Ebu'l-Atâhiye. Ebu'l-Atâhiye bu şiirin müellifi. Fi'd-da'veti ile zühdi, zühde, dünyaya prim vermemeye davet. Fi muta'il hayati, hayatın metalarında, hayatın lezzetlerinde dünyaya prim vermemek, yani zühde davet. Min meczu'ir recez, aruz vezniyle yazılmış olan bu şiirde recez vezni kullanılmış. Ragifu hubzin yabisin te'kuluhu fi zaviye. Ragif ekmek, somun. Hubuz asıl ekmek bu. Ragifu hubuz ekmek parçası, ekmek somunu, bir somun ekmek. Yani bir tane ekmek. Yabisin kuru. Kuru bir ekmek. Te'kuluhu fi zaviye. Zaviye köşe. Bir köşede yemiş olduğun bir kuru ekmek. Ve kevzu ma'in baridin teşrabuhu min saqiye. Kevzu ma, ma su, kevz kupa, bardak, baridin soğuk. Bir bardak soğuk su. Teşrabuhu min saqiye. Öyle bir soğuk su ki onu sen içiyorsun. Teşrabuhu min saqiye. Onu sakiyeden içiyorsun. Sakiye aslında dere, dereden su çekmek için kullanılan kanal, oradan değirmene su aktarmak için kullanılan çark vesaire için kullanılan bir tabir. Ama soğuk su kaynağı diyebiliriz. Dereden demek mümkün. Temiz bir şekilde dereden, pınardan almış olduğun soğuk bir bardak su, içmiş olduğun bir bardak su. Ve gurfetun dayyikatun nefsuke fiha haliye. Ve dar bir oda. Gurfetun, guraf, oda, dayyikatun dar ve dar bir oda. Nasıl dar bir oda? Nefsuke fiha, senin nefsin yani canın, kendin orada, haliye, yalnız başınasın, hiç kimse yok. Yani hiç kimsenin yanında olmadığı, uzlet halinde olmuş olduğun dar bir oda. Ev mescidun munazilun anil vara fi nahiye. Yahut bir mescid, mescidun munazilun, tenha, sakin, kimsenin olmadığı bir mescid, cami. Anil vara, insanlardan münazil olan, yani insanların olmadığı, insanlardan uzlete çekilmiş olduğun bir mescid. Fi nahiye, bir kenarda, bir kenarda insanlardan uzak bir vaziyette içinde bulunmuş olduğun bir cami, bir mescid. Tedrusu fihi defteren musteniden bissariye. Orada o mescitte ne yapar vaziyettesin sen? Öyle bir mescid ki tedrusu fihi, orada çalışıyorsun, defteren, bir defterde çalışıyorsun, yazıp çiziyorsun.
Musteniden bissariye, bir sütuna dayanmış vaziyette. Mu'tebiran bimen mada minel kurunil haliye. Mu'tebiran ibret almış, ibret alır vaziyette, üzerinde düşünerek. Bimen mada, geçmişlerden ibret alarak, minel kurunil haliye, geçmiş yüzyıllardan, geçmiş asırlardan onların hallerini tefekkür ederek. Bu vaziyet hayrun mines saati fi fey'i kusurin aliye. Hayrun daha hayırlıdır bu anlattıklarımız. Mines saati saatler geçirmekten. Fi fey'i kusurin, kasrun kusur, saray, köşk. Fey'un gölge. Fi fey'i kusurin sarayların, köşklerin gölgesindeki saatlerden. Nasıl köşkler? Aliye, yüksek. Yüksek yüksek köşklerin ve sarayların gölgelerinde saat geçirmekten, saatler geçirmekten, vakit geçirmekten daha hayırlıdır. Ta'kubuha ukubetun tasla binarin hamiye. Ta'kubuha onu takip ediyor. Ha saate gidiyor herhalde. Saatleri yani o zamanları takip ediyor. Ukubetun bir ceza. Nasıl bir ceza? Tasla binarin hamiye. Ondan bedel gibi sanki. Sen giriyorsun, tasla binarin, ateşe giriyorsun, cehenneme giriyorsun, hamiyetin yakıcı. Yakıcı bir ateşe girdiğin ceza onun peşinden geliyor. Yani böyle güzel güzel köşklerde zamanlar geçiriyorsun ama peşinden ne geliyor? Böyle yakıcı ateş şeklinde bir azap, bir ceza geliyor. Buraya kadar söylediklerinin özeti olarak basit bir hayat sürmek, lüks içinde yaşayıp da azaba düçar olmaktan daha hayırlıdır demiş oluyor. فَهَذِهِ وَصِيَّتِي مُخْبِرَةٌ بِحَالِيَ. Fehâdihi işte bu vasiyeti benim vasiyetimdir, tavsiyemdir. Muhbiretun ikinci haber olarak haber verendir, vermektedir. Bihaliye benim halimi haber veriyor. Yani ben böyle yapıyorum demiş oluyor. Tuba limen yesma'uha tilke la'amri kafiye. Tuba limen, şöyle kimselere müjdeler olsun ki, nasıl kimseler? Yesma'uha, bu vasiyeti dinlerler. Bu vasiyeti dinleyenlere müjdeler olsun. Tilke la'amri kafiye. Tilke o, yani bu nasihat, bu vasiyet kafiyetun yeterlidir. La'amri araya girmiş. Hayatıma yemin olsun ki diyor. Anlamını pekiştirmek için söylemiş. Hayatıma yemin olsun ki bu yeterlidir bu tavsiyemi dinlemeleri. Fesma' li nushi muşfikin yud'a ebel atahiye.
Fesma, işit, li nushi muşfikin, muşfik şefkatli, merhametli, nush nasihat, müşfik kişinin, şefkatli kişinin, senin iyiliğini düşünen, sana acıyan kişinin nasihatine kulak ver, onu işit, duy. Yud'a çağrılır, Ebel Atahiye, Ebul Atahiye diye çağrılan, yani kendisine milletin Ebul Atahiye diye isim verdiği kişinin, yani benim bu nasihatime kulak ver demiş oluyor. Buradaki yud'a diye başlayan bölüm muşfik kelimesinin sıfatı olmuş oluyor. Nekreden sonra cümle geldiği için. Yani ben ismim Ebul Atahiye, bana böyle derler. Benim bu nasihatimi dinle. Ben çünkü senin iyiliğini düşünüyorum. Sana acıyorum da bunu böyle söylüyorum demiş oluyor. Bu vesileyle Allah kendisine rahmet eylesin. Bu güzel tavsiyesini değerlendirmeyi de cümlemize nasip eylesin diyelim. Hoşçakalınız.